Paralaks, iki farklı bakış açısından bakıldığında nesnenin görünen konumdaki yer değiştirme veya değişikliktir. İki bakış açısının kendi görüş çizgileri vardır ve paralaks iki görüş çizgisinin arasındaki açının yarısı olarak ölçülür. Bir araçta seyahat ederken ve hareket ederken etrafınıza baktığınızda uzaktaki nesnelerin size yakın nesnelerden daha yavaş hareket ettiğini göreceksiniz. Bu paralaksın etkisidir. Yakındaki nesnelerin uzaktaki nesnelerden daha büyük bir paralaksı vardır. Bu nedenle paralaks mesafeleri belirlemek için kullanılabilir. Paralaks olgusu üçgen ile birleştirildiğinde nesnenin konumunu hatırı sayılır bir doğrulukla verecektir. Gökbilimciler yıldızların mesafelerini ölçmek için düzenli olarak paralaks yöntemini kullanırlar. Bir gözünüzü kapatın ve işaret parmağınızı burun hizasına getirin. Şimdi kapalı gözünüzü açıp diğerini kapatın. Ne gözlemlediniz? Parmağınızın yeri değişti değil mi? Şimdi gözleriniz dünyanın iki ayrı pozisyonu, burnunuz güneş ve parmağınız da bir tane yıldız olsun. Göz ile burun arasındaki mesafeyi, yani dünya ve güneş arasındaki mesafeyi biliyoruz. Açıyı da zaten iki ayrı noktadan gözlem yaparak bulduk. Ve bu sayıları üçgenleme yaparak yerlerine yazdığımızda iki tane açı ve bir tane de kenar çizgisinin uzunluğunu bulmuş oluruz. Geometride iki açı ve bir uzunluk bilindiğinde diğer kenarların uzunluklarını hesaplayabiliriz ve bu sayede yıldızların uzunluklarını ölçebiliyoruz.